Arkadaşlar, Eftelyanin Mekikleri kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna bastığınız zaman ne zaman video yüklediğimde, yüklendiğinde size bildirim geliyor. Şimdi ben size bu bayram şekeri modelinin ve eklenmesi şeklini anlatmaya çalışacağım. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi ben burada bayram şekerini yaparken alt ip olarak kendini kullanıyorum. İpimizi ikiye büküyoruz ve bir tane düğüm atıyoruz arkadaşlar. Ve ikinci kere büküyorum. Tekrardan düğümümü atıyorum. Ve ipin oynamayan kısmına 14 tane düğüm atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14 arkadaşlar. Sıkılaştırıyoruz düğümlerimizi ve alt ipimizi çekiyoruz. Arkadaşlar düğümlerinizi sıkı atın, potluk oluşturmayın. Alt ipimizi sıktıktan sonra mekiğimizdeki ip arkaya düşecek. Aynı zamanda alt ipimizin oynamayan kısmı da mekiğimizin üstüne gelecek arkadaşlar. Oynamayan kısım motifin üzerine, mekikteki ip alta gelecek. Ve buraya biz 3 tane düğüm atıyoruz. 2, 3. Şimdi buraya 14 tane ben pırpır yapacağım. Pırpır yaparken parmağımın ucuyla sıkıştırıyorum. Bir alttan bir üstten diye yine düğüm atıyorum. Tekrardan düğüm attım. Bir tane araya boş düğüm atıyoruz arkadaşlar pırpır yaparken. Tekrardan dediğim gibi tırnağımızla sıkıştırıyoruz. Ve buraya bir tane düğüm atıyoruz. Boylarının eşit olmasına dikkat edin arkadaşlar. Boş bir şekilde bir alttan bir üstten düğümümüzü attık. Üçüncü pırpırımızı yapıyoruz arkadaşlar. Büyük olduğu zaman mekiği oynatarak küçültebilirsiniz. Tekrardan bir alttan bir üstten düğümümüzü atıyoruz. Ve bu şekilde tam 14 tane pırpır olacak arkadaşlar.
14 tane pırpırımızı yapıp ben geliyorum arkadaşlar. Bu şekilde olacak. 14 tane pırpırımı tamamlıyorum arkadaşlar. 2 tane düğüm atıyorum. 1 ve 2. Ve şimdi düğümlerimizi sıkılaştırıyoruz. Alt ipimizi çekiyoruz. Sıkılaştırın arkadaşlar. Ve buraya bir tane düğüm atıyorum ben. İkinciyi değil, sadece bir tane. Evet arkadaşlar. Bayram şekeri motifinin yapımı bu şekildeydi. Şimdi size altının nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağım. Alt ipimizi ikiye büküyoruz ve bir tane düğüm atıyoruz arkadaşlar. Arasını açıyorum ben. 5 tane düğüm atacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Sıkın arada bir arkadaşlar yaparken. Buraya da küçük bir pırpır yapacağım ama bu yazmaya eklenme yeri olacak arkadaşlar. Bu her zaman bir tık daha küçük olacak. Tekrardan 4 tane düğüm atıyorum. Sıkıştırıyoruz. Buraya çok büyük değil, çok da küçük olmayacak şekilde düğüm pırpır yapıyorum, pardon. 4 tane düğüm atıyorum. Sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Alt ipimizi çekiyoruz ve bu şekilde. Şimdi arka taraftan çalışacağız bu motifi. Arkasını çevirdik ve buraya 7 tane düğüm atıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.
3 tane pırpır yapacağız arkadaşlar. Bir tane de. Evet arkadaşlar, motifimizi bu şekilde tamamladık. Şimdi altının yapımını göstermeye çalışacağım. Alt ipimizi ikiye büküyoruz ve mekikteki ipimizle bir tane düğüm atıyoruz arkadaşlar. Ve buraya ilk önce 5 tane düğüm atıyoruz. 5 tane düğüm attık. Bir tane pırpır yapıyoruz. Ve tekrardan 4 tane düğüm atıyorum. 4. Arkadaşlar buraya da küçük bir pırpır yapacağız. Burası yazmaya eklenme yeri. O yüzden çok büyük olmasına gerek yok. Tekrardan 4 tane düğüm atıyorum. Buraya bir tane pırpır yapacağım. Çok büyük de değil, çok küçük de değil. Tekrardan 4 tane düğüm atıyorum. 2, 3 ve 4. Sıkılaştırıyoruz arkadaşlar. Alt ipimizi çekiyoruz. Modeli ters çeviriyoruz ve buraya 6 tane düğüm atıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6 arkadaşlar. Sıkılaştırıyoruz. 3 tane pırpır yapacağım. 1, 2 ve 3. pırpırımız. Küçük olduğu zaman da üstünden tutup çekerseniz olur arkadaşlar. Ve ben buraya 5 tane düğüm atıyorum. 2, 3, 4, 5. Sıkılaştırıyoruz. Ön yüzüne çeviriyoruz modeli. Ve alt ipimizi iki büküp bir tane düğüm atıyorum. Yine buraya burasını yapacağım. 4 tane düğüm atıyorum. 3, 4 arkadaşlar. Pırpırımızın içinden geçiriyoruz mekikteki ipimizi ve arasından geçiriyorum ve sıkılaştırıyoruz. Buraya 4 tane düğüm atıyorum. 1, 2, 3 ve 4 arkadaşlar.
Küçük bir pırpır, yazmaya ekleme yeri orası. Tekrardan 4 tane düğüm atıyoruz arkadaşlar. Ve buraya yine bir pırpır yapıyoruz. 4 tane düğüm atıyoruz. Sıkılaştırıp modelin ön yüzünü çeviriyorum arkadaşlar. Ve yine bunu yapıyoruz. 6 tane düğüm atıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6 arkadaşlar. 3 tane pırpır. 1, 2, üçüncü pırpırımı da yaptım. Buraya 5 tane düğüm atıyorum. Sıkıştırıyoruz. Motifimizin arka tarafını çevirip alt ipimizi ikiye büküyoruz. Ve yine bunu yapacağız. 1, 2, 3, 4. Pırpırımızın içinden alt ipimizi değil pardon mekikteki ipimizi geçirip oluşan yuvarlağın içinden de mekiğimizi geçiriyoruz. Ve buraya 4 tane düğüm atıyoruz arkadaşlar. 2, 3 ve 4. Küçük bir pırpır yapıyoruz. Ve yine 4 tane atıyoruz. 1, 2, 3, 4 düğüm attık. Ve buraya tekrardan bir pırpır yapacağız. 1, 2, 3 ve 4. Sıkılaştırıyoruz. Alt ipimizi çekiyoruz. Şimdi motifimi ekleyeceğim arkadaşlar. Motif için 7 tane düğüm atıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Sıkılaştırıyoruz. Motifimizi alıyoruz. Ön tarafından motifimizin ön yüzündeki sol kirpiğin, birinci kirpiğin içinden alt ipimizi geçirip oluşan yuvarlaktan da mekiğimizi geçiriyorum. Tekrardan buraya 7 tane düğüm atıyorum.
2, 3, 4, 5, 6 ve 7 arkadaşlar. Ters yüzünü çeviriyoruz. Alt ipimizi ikiye büküyoruz. Ve yine buradan burasını yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 4 tane. Yine yan kolu birleştiriyorum arkadaşlar. 4 tane düğüm atıyorum. 3 ve 4. Buraya bir tane küçük pırpır yapacağım. 1, 2, 3 ve 4. Tekrardan buraya kol yapıyorum. 4 tane düğüm atıyorum. 2, 3 ve 4. Sıkılaştırıyoruz arkadaşlar. Alt ipimizi çekiyoruz. Yine buraya 7 tane düğüm atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 arkadaşlar. Yine birinci pırpırımın içinden geçiriyoruz. 7 tane düğüm atıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 arkadaşlar. Modelimizi ters çeviriyoruz. Ve yine altını yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Birleştiriyoruz. Bir 4 düğüm de buraya atıyorum. 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 ve 4. Tekrardan kolunu yapıyoruz. Sıkılaştırın arkadaşlar arada. 1, 2, 3 ve 4. Alt ipimizi çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Eklenişi de bu şekilde. Yine ilk önce bunların ikisini yapıyoruz. Sonra yine motif ekliyor diye devam ediyor bu modelimizde. İnşallah anlatabilmişimdir. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Beğenmeyi, kaydetmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.